Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Binance TR borsasının yeni yıla özel yapmış olduğu 100.000 dolar değerinde bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlikte arkadaşlar kayıt olup işlemleri yaptığınız zaman 10 dolar kazanacaksınız. Ayrıca referans linkinizi arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman da arkadaşınıza siz de 10 dolar değerinde boost token kazanacaksınız. Promosyon dönemi 22 Aralık saat 10'da, Türkiye saatiyle saat 10'da etkinliğimiz başlamış ve 12 Ocak'ta da bu etkinliğimiz bitecekmiş arkadaşlar. Etkinlik detaylarımızı hemen hızlı bir şekilde geçelim. Bu arada kanalımıza abone olup Telegram kanallarımıza mutlaka katılın arkadaşlar. Orada farklı airdroplar paylaşıyoruz. Airdroplardan anında haberdar olmak için mutlaka Telegram kanallarımıza katılım sağlayın. Şimdi arkadaşlar burada promosyon A kısmında arkadaşını getir. Her arkadaşın için 10 boost kazan diyor. Yani 10 dolar kazan diyor. Şimdi burada arkadaşınızı davet ettikten sonra arkadaşınızın yapması gereken bazı işlemler var. Arkadaşınız kayıt olduktan sonra sizin referans linkinizle buraya Binance TR borsasına TR'ye yatırması gerekiyor banka üzerinden. Arkadaşınız banka üzerinden TR'ye yatırdıktan sonra, Türk lirası yatırdıktan sonra herhangi bir coin çiftinde en az 100 TL değerinde alım satım işlemi gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra sizin arkadaşınız için, referansınız için 10 boost kazanacaksınız. 10 dolar kazanacaksınız. Arkadaşınızı getirmek için de arkadaşlar buradaki formu doldurmanız gerekiyor. Formu hemen hızlı bir şekilde açalım. Yani referans yapacaklar arkadaşlarımız buradaki formu doldurması gerekiyor arkadaşlar. Burada sizin Binance TR kimlik numaranızı istiyor. Ayrıca Binance TR Telegram kanallarına katılmanızı istiyor arkadaşlar. Bu formu doldurduktan sonra bir de arkadaşını getir. Arkadaşında 10 boost kazansın promosyonu var. Burada arkadaşlar yine aynı işlemleri yapması gerekiyor. Banka üzerinden TR'ye yatırması gerekiyor ve TR'ye yatırdıktan sonra da en az 100 TL değerinde, 100 Türk Lirası değerinde alım satım işlemini gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra 10 boost kazanacak arkadaşınız da. Ayrıca promosyon C kısmında ise herhangi bir referans linki ile kayıt olmak istemiyorsanız kazan 10B yazdıktan sonra referans kısmına yine işlemleri yaparak 10 boost kazanabilirsiniz arkadaşlar. Promosyon B kısmında ise yine bir form doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu formu da açıp kendinize göre dolduracaksınız.
Burada belli bir kısım var arkadaşlar. Arkadaşınız herhangi bir miktarda TR yatırdığı zaman 3 buz kazanacak diyor. Yani para yatırdığınız zaman arkadaşlar herhangi bir TR'ye Türk lirası banka üzerinden 3 buz kazanacaksınız. Ve TR ile işlem çiftinde en az 100 TL değerinde alım satım hacmi yaptığınız zaman da üstüne de 7 buz kazanacaksınız. Toplamda 10 buz kazanmış olacaksınız. Yine burada da Binance TR kimlik numarasını istiyor ve Binance TR Telegram kanalına katıldınız mı diye size soruyor arkadaşlar. Etkinliğimiz bu kadardı. Etkinlik bittikten sonra ödül havuzundan kazanan kişilere 21 iş günü içerisinde hesaplarına dağıtılacak arkadaşlar. Etkinlik bu kadar da aklınızda kalan sorusu yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Kanalımıza abone olup Telegram kanalımıza mutlaka katılın arkadaşlar. Kendinize bakın. Bol kazançlar.